Küçük bir kız sihrin etkisi altında doğar. Eğer biri ona uyu derse hemen uyur. Biri uyan derse hemen gözlerini açar. Bu sihir onu tamamen itaatkar yapar. Çocukluğunda resim yapmayı çok sever ama annesi onun müzik öğrenmesini ister. Kız istemese de sihir yüzünden mecbur kalır ve her şeyi çok hızlı öğrenir. Bir süre sonra annesi ölür. Ölmeden önce annesi ona bu sihri asla kimseye söyleme der ve ona bir kolye verir. Zaman geçer, kız büyür. Babası yeniden evlenir. Yeni anne iki kızını da beraberinde getirir. Üvey kardeşleri kızın odasını elinden alır ve annesinin verdiği kolyeyi de çalarlar. Ama sihir yüzünden kız hiçbir şey yapamaz. Bir gün tartışma çıkınca üvey annesi kapa çeneni der. O anda kız dilini tutar ve konuşamaz. Kadın böylece kızın gizli gücünü öğrenir. Bir gün yolda yürürken bir adam ona çarpar. O adam bir prenstir. Kız inanmaz ve yürümeye devam eder. Prens dur der ve kız olduğu yerde donar. O anda hızla gelen bir at arabası ona çarpmak üzeredir ama prens onu hemen kurtarır. Tüm bunları üvey kardeşleri görür. Eve giderler ve kız yine sihrin etkisiyle yürümeye başlar. Kız kardeşlerden biri prensi etkilemeye çalışır ama prens oradan ayrılır. Sinirlenen kız kardeş kızı cezalandırmak ister. Git ve biraz parfüm çal der. Ardından şimdi git ve o pahalı kristal ayakkabıları da getir der. Kız içten içe direnmeye çalışır ama bedeni onu dinlemez. Tam bu sırada bir muhafız onu görür ve bağırır. Dur! Kız o anda olduğu yerde donar.